Sevgili çocuklar, okuma anlama metnindeyiz. Metnimizin başlığı At ile Eşek. Başlığından ve görselinden şöyle bir tahmin yürütüyorum. Metnimiz at ile eşeğin başından geçenler konusu bununla ilgili olabilir diye tahmin yürütüyorum. Sonrasında metnimizi her zaman olduğu gibi en az 3 kez okuyoruz. Okuduktan sonra sorularını ve etkinliklerini birlikte yapacağız. Ben okuduğunuzu düşünerek sorularıyla başlıyorum. At ile eşek nereye gidiyorlarmış diye sorulmuş. Bu metinde at ile eşeğin gittikleri yer net bir şekilde bize verilmemiş. Yani bir orman, bir ev ya da kulübe ya da ahır şeklinde bize belirtilmemiş. Ancak biz okuduğumuzdan şöyle bir anlam çıkartıyoruz. At ile eşek yük bırakmaya gidiyorlar, öyle değil mi? Eşekte yük var çünkü. Atta hiç yük yok. Ne yapıyorlar? Yüklerini bırakmaya gidiyorlar. Yani gittikleri yer neresi olabilir? Yüklerini bıraktıkları yer olabilir. Bazen metinlerde bize bu şekilde net bilgiler verilmez. Ancak okuduğumuzu anladığımız için biz çıkarımda bulunabiliriz. Yani buradan nasıl bir sonuç çıkartabiliriz? At ile eşek yüklerini bıraktıkları yere gidiyorlarmış diyebiliriz. Hemen yazalım cevabımızı o zaman. At ile eşek yüklerini bıraktıkları yere gidiyorlarmış. İkinci sorumuz, eşek attan ne istemiş? Ne istiyordu eşek attan? Ne olur bana yardım et. Sırtımdaki yükün birazını al. Sen benden daha güçlüsün. Bu yük sana ağır gelmez diyordu, değil mi? Demek ki eşek attan ne istemiş? Yükünün birazını almasını istemiş. Eşek attan yükünün birazını almasını istemiş. Evet, ne yaptık? At ile eşek metnimizi okuduk ve sorularını cevapladık. Böylece okuma anlama metnimizi tamamladık.